Seni kurtaracağım Zeynep. Masumiyetini herkese ispat edeceğim. Hadi, hadi çalış, hadi. Hadi. Tamam, tamam. Şşt, sakin, sakin. Tamam, çalıştıracağım. Halledeceğim. Senin masum olduğunu herkese ispat edeceğim Zeynep. Sana atılan iftirayı temizleyeceğim. İşte o zaman beni çok seveceksin. Çok seveceksin.
Zeynep Hanım'ı gördün mü?
Yok hocam, görmedim.
Neredesin yine Zeynep?
Hocam ben de size bakıyordum.
Ne oldu?
Merdivenden biri düştü.
Ne?
Zeynep Hanım iyi misiniz? Çekilin, çekilin, ne oldu burada, çekilin. Ne oldu orada?
Zeynep! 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 Aç gözlerini. Çekilin! Çekilin! Açın yolu!
Zeynep Hanım'a ne oldu?
Sanırım merdivenlerden düşmüş.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.